Kanal D'nin çarşamba akşamlarına damgasını vuran dizisi Eşref Rüya'nın ikinci sezon çekimleri başladı. Ethem Özışık ve Lokman Maral'ın kaleme aldığı Timsen B imzalı diziye güçlü bir karakter katılıyor. İlk bölümlerinde flash bir ayrılığın yaşanacağı diziye Dinçer Burçay karakteri geliyor. Hapishane sahneleriyle açılacak dizide Eşref'e Çağatay Ulusoy, rakip bir yapım şirketinin CEO'su olarak ekibe katılacak olan Dinçer'e son olarak Deha dizisinin kargası, başarılı oyuncu Taner Rumeli hayat verecek. Sürprizlerle dolu bir karakter olan Dinçer, Nisan'ın Demet Özdemir hayatında büyük iz bırakacak. Daha fazla bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.